Aleyküm arkadaşlar, biz geldik.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yakup Ustam.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik, kahvaltımızı ettik, bayağı bir muhabbet ettik. Ali'ye iki tane video yapıştırdık. Yakup Ustam'a bir tane. İşte birbirimizi gördük, saçmaladık. Çok güzel şeyler oldu bugün. Ondan sonra gelelim. Bana yazanlar var. Geçen ceza yediniz. Ben cezanızı ödemek istiyorum diyorlar. Yedik mi yemedik mi ondan da emin değiliz. Yakup cezanızı ödemek istiyoruz. Oğlum sen keriz misin? Salak mısın sen? Niye bizim cezamızı ödüyor? Daha biz ceza yiyorsak.
Seviyorlar sizi oğlum, o yüzden.
Dur dur ama bir dakika anlatacağım olayı. Sen anlamıyorsun Yakup.
Niye?
Olaya bak sen şimdi. Adam cezamızı ödemek istiyor. Böyle bir şey olduğu zaman cezamızı ödeyeyim demeyeceksin. Ödemeyeceksin. Biz parkta pislik mi yapıyoruz? Daha polis arayıp bizi şikayet edeceksin. Sen nasıl Abbas Kara'yı görmek istiyorsun? Görebilir mi Yakup böyle
Yiyorsa görem.
Yok.
olursa? Abbas Kara'yı göreyim diyor. De.
Abbas Kaya göremez.
Ondan sonra şey diyor. Gidiyor mu gene?
Ben telefonla görüşeceğim.
Müşteri geldi. Ondan sonra şey diyor bana.
Ne diyor?
Abi diyor İzmir'e gel. Abi Bursa'ya gel. Abi işte Konya'ya gel. Abi işte İstanbul'a gel. Aydın'a gel. Oğlum diyorum kesin gel diyor. Bir şeyler hazırlamışlar, beraber takılak diyorlar. Bak böyle göremezsiniz. Ben şimdi geldim mi dediğiniz yerlere, Konya'ya, İstanbul'a, Aydın'a, İzmir'e. Telefonları kapatacaksınız hemen.
Niye?
Telefonu kapatacaklar. Hastaydım, hastam vardı, cenazem vardı.
He.
Yalan söyleyeceksiniz bana bile.
Dümen yapacaklar. Kolpa yapacaklar.
Ne?
Kolpa.
Kolpa yapacaksınız.
Değil mi?
Yalan söyleyeceğiniz. Bak lan.
Tam gelmeye karar verdim, kapat.
Baktım ben geliyorum, ciddiyim. Telefonu size ulaşamayacağım. Bana bile kötülük yapacaksınız. Bak böyle giden yolu gösteriyorum işte kardeş, daha anlamıyorsunuz ya.
Nasıl? Giden yol nere abi?
Hem de iyilik yapmaya çalışıyorsunuz.
Giden yol nere abi?
Amına koyayım, herkes anladı, bu anlayamadılar. Giden yol senin yaptıkların.
Kim abi?
<laughs>
<laughs>
Sümüğünü sildin oraya. Dişçi koltuğuna karıştırdın.
Evet. <laughs> Bak.
Şöyle yaptın şöyle.
Abi nerede gördün onu sen?
Gördük işte.
Oğlum ben görmedim lan onu. Vallahi görmedim.
Sonra diyor ki bana saplamacı diyorlar diyor.
Yaptın mı lan onu? Yaptın mı lan? Yaptım. Burnunu sümüğünü sildim oraya.
Sildi.
Ya sildim de abi yani.
Sildin mi?
Çaylar. Buyur abi.
Allah razı olsun Hakan.
Abi yalan söylemeye gerek yok.
İki tane şeker.
Yaptım.
Ses yok, ben hiç
Ha? İşte giden yol.
Yaptım.
Bu sağlıyorum.
Giden yol.
Yaptım.
Sen bunu videosunda gördün mü?
Dur dinle bir dinle.
Burnunu sümüğünü sildiğini.
Sağlam dişlerim de gitti.
Başkasıyla konuşma video çekerken.
Hakan oğlum bu yabancı.
Anlatıyor adam bu, anlat.
Sağlam
Anlat lan.
Öyle mi olduk abi?
dişleri de gitti.
Adam bak diyor sildim diyor sümüğünü diyor.
Sildin mi lan? Nasıl sildin?
Burnunu şöyle yaptım, masayı şöyle yaptım.
Allah seni.
Sonra bu. Sonra buna gelelim.
Gel.
Bana diyor saplamacı diyorlar abi diyor, kızıyorum diyor.
Yeter abicim. Biz çalışıyoruz abi.
Tamam çalışıyorsun da.
Hava yağmur. Hava yağmurlu Serkan abi.
Saplamacı ne demek? Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne demek abi?
Saplayıp geçen C nokta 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 I nokta nokta K nokta nokta E nokta nokta E.
Sike abi.
Ha, daha ne istiyorsun amına koyayım?
<laughs> Anladım ben bilmiyorum.
Sana saplamacı desinler, gurur duy.
Allah razı olsun.
Omuzların kabarsın şöyle bir. Kabart omuzlarını.
Abi.
Saplamacı Berkay. Kabart lan. Ha? Bu hoşuna gitsin. Diğerlerini demesinler.
Ha.
Desinler mi? Deme.
Yok abi demesinler.
Saplamacıya razı mısın?
Hava yağmurlu.
Saplamacıya razı mısın? Sen zaten kimseden bir şey beklemiyorsun lan.
Desinler abi. Yani beklediğimiz yok.
Kendin çalışıyorsun.
Kağıt topluyoruz. Can abi ve Ramazan abiye de buradan söyleyelim değil mi?
Önemli değil, önemli değil. Ramazan abi söyle, söyleme, söyleme.
Ramazan abi tavuk kart.
Adamlar karton ismini vermeyeyim de.
O ismi yok.
Ne vermeyecekler? Kasap Ramazan abi.
İsmini vermeyeyim.
Her zaman bize destek oldun.
Allah razı olsun.
Kamera. Allah senden razı olsun.
Kızıyor bana da onun için.
Tavuk
Söyleme.
Kızmaz.
kartonları dedi.
Kızıyor.
O verdi. Can abi de biraz laylon getirmiş. Allah razı olsun. Ondan sonra Sucu abi var, Ramiz abi.
Verdi de baksana kardeş adam bir kilo köfteli sucuk verdi.
O da
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Her zaman bize destek oluyor.
Ramiz abi var içeride, sucu. O adam da bir karton laylon getirdi. Çalışmadan bir araba yaptık. Şimdi o arabayı boşaltacağım, tekrar çıkacağım. Bir araba şey yaptım diye işi boşlamak yok. İşi boşlamak yok abi.
Boşlama kardeş. Çağba arabanın yarısı doldu şimdi de.
Komple doldu abi.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
E git hemen sat onları.
Satacağım, oradan tekrar gideceğim.
Vallahi oğlum işte cebim alın teri de olacak.
Alın teri olmadan ben keyif alamıyorum bazen.
Alın teri olacak. Benim de saplanma paralarım geliyor.
Bir de şey diyorlar mesela, diyorlar ki Ali abi diyorlar Berkay'a çok yükleniyor diyorlar. Ben sana yükleniyorum şaka mı yapıyorum, ciddi mi söylüyorum? Ben sana.
Sen ama iyisin yani, ben seni seviyorum abi.
Bu nerede yüklendi lan?
Ya bunların yarımını ne yapacaksın abicim, boş ver ya.
Oradan şimdi geçen sana şöyle şöyle yapıyorum ya.
Yap abi. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar böyle şeyler. Adam bana şaka yapıyor.
Hayır. Benim iyi niyetli yaptığımı biliyorsun.
Ne hoşuna gidiyor?
Biliyorum abi.
Lan oğlum birbirinizi şey yapmayın. Bırak desin. La bana deyin la kötü diye. Buna niye diyorsunuz la?
Abi sen iyi adamsın.
Bana diyorlar lan.
Sen bunun neresi kötü bunlar?
<laughs>
Karınca incitmez. Ben bütün pisliği yapan benim la. Zoruma gitti la.
Şimdi köpeğe konuştum da 650 lira diyor.
Ve ben de bebe aradı.
Çipi mipi ameliyat edecek çipi sana
Tamam beni aradı. Pitbull ve benzeri bütün köpekler.
yapmıyorlar.
Bebe aradı. Sana söyledi, ben unuttum, hakkını helal et.
Ne diyor?
Sabah aradı belediyeden.
Ne diyor?
Abi dedi pitbull ve benzeri tüm köpekler dedi. Yakup abininki de oluyor dedi. Yakup abinin numarası yok, söyle Serkan abi dedi Burak.
He.
Burak Yorulmaz kardeşim söyledi.
Tamam, ne diyor?
Arkadaşlar ben de çok tehlikeli bir ırk oldum. Pitbulllar yasaklanıyor ya. Ben de kendimi kısırlaştıracağım. Çok tehlikeli hal aldım. Benim hayranım çoğaldı, sevenim.
Bakışa bak.
Bakayım.
Benim hayranım ve sevenim çoğaldı. Önce ben Berkay'ı düşünüyordum kısırlaştırak diye. Daha genç adam. Ben kendimi yapacağım. Çünkü beni Rus ve Moldova, İngiliz karıları benim peşime düştüler.
<laughs> Benden ırk istiyorlar.
Benden ırk istiyorlar. Çok iyi olur. Kendimi kurtarmam lazım. Kısırlık belgesini göstereceğim. Gidin diyeceğim. Gidin. Gidin.
Abi bir şey söyleyebilir miyim abi?
Seni de kısırlaştırayım mı? Söyle.
Ama kızmayacağım.
Secereli, secereli.
Abi sen çok iyi bir adamsın.
Lan oğlum bak. Seni hiç dövmedim bak. Biliyorsun döverim.
Abi iyi olmasan bana o gün 100 milyonu vermezdi.
Ey Bestat niye söylüyorsun? Lan niye yapıyorsun?
Söyleme. Söyleme, söyleme.
Ya
<laughs>
Ya cebimde paramı çaldı de lan.
ben ya.
100 koydu da 200'ü çaldı de.
De la, de la.
Yok abi.
Sus lan. Şaka yaptım de 200'ü çaldım.
De.
Çaldı.
Çaldım değil mi?
<laughs> Çal.
Aferin. Oğlum benim.
Ne dedi sana şimdi şey?
Kartonlarımı çaldı diyeceğim.
Abi yayın da yapamadık 2 gündür.
He.
Sana ne dedi?
Herkese seviyorum. Kim?
Ne dedi belediyedeki?
Ya dedi. Ben öğrendim dedi.
He, ne diyor?
Pitbull ve benzeri tüm yakın köpek ırkları
Ha. Yani o işe giriyor.
giriyormuş. Aa, ucuzmuş, öyle pahalı değilmiş.
2000 lira diyorum. Bir de 200 lira da şey çip için.
Değilmiş. 650 falan diyorlar.
Neye?
Aşısı maşısı varmış. Kız, ameliyat ediyorlarmış yatırıp.
İşte yarın gidiyoruz tamam mı?
Beraber.
He, beraber
Kaçta?
Benim burada
gidelim köpeği götürek. İşte
Burada mı?
Durun bir.
4'te gideceğiz akşam. Buradan buraya buradan gidelim.
Kaçta geleyim buraya?
İşte sabahtan gel işte.
Ben zaten hep buradayım arkadaşlar da burada
He.
Ben de buradayım.
keyfim yok. Şey çekmiyordum. <clears throat> Çekim yapmıyordum. Çekime girmiyordum.
Bizim pite alak.
Bildiğiniz gibi değilim arkadaşlar. Ben de çok kararsızım. Kendimi aşılatsam mı?
650 lira diyorlar.
Sonra ben iki tane kaçak aşı yaptır dedim kendime. Hiçbir yere beni almıyorlar. Bir tane gittim. Pazartesi günü aşı vuruldum. Resmi aşıyı oldum. Doktora da dedim ben iki tane çaldıydım. Kaçak aşı oldum dedim. Onları saymıyoruz dediler.
He.
Sus dediler. Başım bir ana konuştuk gene la. Bir şey olmaz. İnkar ederim ben. Yalan söylerim. Ne yapayım? <laughs> Ben de yalan söylerim. Yalan söylemeye de alıştırdınız beni. Arada yalan da söylüyoruz işte. Bilmiyorum nasıl oluyor, iyi mi oluyor, kötü mü oluyor. Sen ne yapıyorsun orada?
Celal almaya gidiyorum ya.
Allah Allah.
Çağırayım mı? Olay neymiş merak ettim.
Ne var? Neye bakıyor?
Abi sana pantolon alayım mı?
Ya oğlum ben niye ki bak sana pantolon alayım mı diyorum. Ben gidip pantolon almayı bilmiyor mu? Çalarım gerekirse.
Abi niye çalar?
Balkonlara asıyorlar. Yamalı giyiyorum. Yamattırdım, anam yamattırdım giyiyorum.
Haram ne yiyorsun abi? Balkonda alıyorsun.
Şu botu 12 sene önce şeyden çaldım. Zenginlerin oran nereydi şura?
Oran nere?
Burası zengin Burası zengin.
Kapı kundura mı?
Oran.
Kapı kundura mı yapıyorsun abi?
Şura diyor.
10-12 sene bak hiç pis pis giyiyorum.
<laughs>
Çizmalarım, potlarım.
Çorabını
Bana çorap versene, bana iş vermez.
Ben nasıl ayağım sıcacık.
yalnız bu çorap o çorap değil, temiz bu. Bu farklı bu.
Ne temizi lan, ne temizi lan.
Bu farklı, bu farklı.
Lan git.
Ben o çorabı biliyorum.
Farklı, sarıydı.
Rengini değiştirmiş.
Değişmiş değil mi?
Değiştirmiş artık. Değişsin canım.
Değiştirme, sarıydı.
Tabii tabii başka çorap giymiş. O çorabı ben iyi bilirim abi.
Ya anam örüyor anam. Oğlum diyor pazarlamasını yap da satak diyor. Sen diyor madem öyle diyor bir boka yara diyor.
<laughs>
Ben seni boşa mı büyüttüm besledim diyor. Anca diyor yiyorsun içiyorsun evde diyor.
Kaç para çorap?
Konuşuyorsun diyor.
Çorap kaç paraya örüyor annen?
Ne?
Annen çorabı kaç paraya örüyor?
Bilmiyorum işte bana şey beni de pazarlamacı yapacak.
E söyle abi burada. Söyle de belki.
Arkadaşlar bir de bu aralar ben çok zordayım. Yakup'la Ali'nin videoda da anlattım.
Yarın Pitbull'u şeye götürüyoruz. Kısır yaptırmaya gideceğiz.
Yakup gene gitti. Çok zordayım arkadaşlar.
Ramiz abi
Bildiğiniz gibi değil. Peşimdeki Azrail mi kim mi bilmiyorum. Yemin ediyorum bak bir tane yaşlı adam böyle 65 yaşlarında 70 yaşlarında geliyor şöyle kafasını uzatıyor. Bana bakıyor bakıyor gidiyor. Hiç konuşmuyor. Allah Kur'an çarpsın. Dün de burada oldu. Yakup dedim geldi dedim bak. Müşteri herhalde. Şurada kim vardı la? Şurada biri vardı la. Sen miydin la o?
Kim abi?
Müşterisi lan yemin ediyorum Allah canımı alsın biri geldi la.
Ben 11.30'da gittim abi işe.
Daha yeni başladı bu da 10-15 gündür.
Görünüyor. Görünüyor sana.
Önceden dedemle medemle ölmüş dedemle falan oturup sohbet ediyordum rahmetliyle. Şimdi dedem değil gelen. Yakup! Yakup! Gel gel Yakup! Yakup! Gel bir ha. Ne yapıyorsun? Yakup bu adam kimdir ki la?
kim?
Dedim ya 65-70 yaşında bir adam geliyor bana gözüküyor gidiyor.
He, şuradan da gözüktü ya camdan.
Allah Kur'an çarpsın bak.
Şu camdan arkadaşlar bak şu camdan gözükmüş bak. Şu camdan ona gözükmüş. Kalk dedi ki müşteri dedi.
Ben müşteri dedim bak dedim.
Müşteri dedi la dedim. Baktım müşteri yok. Ya dedi sakallı biri dedi. Ya harbi harbi ciddi ciddi. Ona dışarı çıktı baktı kimse yok.
Sana ses kaydatmışlar abi.
Dün çektiğimiz videoda da oldu değil mi? Dünkü çektiğimiz.
He.
O ses kaydına bir alabilir miyiz?
Ben var ya çok zordayım bak yemin ediyorum.
Şu ses kaydına bakabilir miyiz? Ses kaydına. Hangisi?
Evet, ses kaydat.
Bayan atmış sana.
Ne? Anlamadım.
Ses kaydı mı vardı orada, bir şey vardı.
Yok lan.
Ya yok adamı paniğe sokmayın. <laughs> Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Bir tane şey yok mu? Ne diyorlar ona? Psikolojisi, psikoloji, alenzi.
Psikoloji.
Amına koyayım.
Alenziyo.
Akıllı doktorun kafayı yedirtirim ben gitsem. Bana vaktinde kırmızı, yeşil, sarı mıydı bir şey vardı. Reçete yazdılar.
Ha reçeteler. Kırmızı reçete.
Ben dedim bunları kullanmam.
Yeşil reçete.
Kafa yapıyorum dedim, yok uyutur seni, sakinleştirir dedi. Ben sakinleşmek istemiyorum arkadaşlar. Enerjimi aldılar. O adamdan ama çok korktum. O adam iyi bir adam değil. Yüzünde nuru yoktu ipnenin. Bak iyi bir adam olsa.
Ha Nursuz.
Ne? Lan nursuz pis bir adam Yakup la.
Nursuz o.
Kim o?
İşte gördüğüm o lan sürekli gözük.
He. Ama sakallı dedin.
Ya sakallı ama nursuz.
Nursuz mu? Ha.
Böyle yüzünde müzünde çizikler var böyle şurasında izler mizler.
Abo.
Allah Kur'an çarpsın la. Bak şu kapıdan çıkmak nasip olmasın.
Cinlerin dedesi olabilir mi?
Ulan gündüz gelir mi o?
Gelir tabii oğlum.
Gündüz gelmez. Onlar gündüz gelmez.
Biliyorum. Gündüzden yatıyorlar.
Bu başka bir şey.
Gündüzden yatıyorlar onlar biliyorsun. Geceden ayrı onlar.
Sen görüyor musun la bir şeyler?
Ben uyuyorum abi, hemen sabah oluyor.
Hiç rüya görüyor musun? Yemin et. Gece rüyana geleyim de bir beynini sikeyim senin. <laughs> Gece rüyana geleceğim.
<laughs> Abi çok yoruluyorum ya, bir de bütün yol yürüyorum
Gece mi?
Horluyor
E ben de
hemen
mu lan sen?
yoruluyorum Berkay.
banyoyu yapıp hemen yatıyorum abi, o kadar.
Horluyor musun sen?
Eskiden yayın yapıyordum, şimdi yayına bile fazla.
Horluyor mu horlamıyor mu?
Ben mi horluyorumdur abi bilmiyorum, gece anneme sormak lazım. Gece annem de uyuyor.
Ya.
Ben çok küfür ediyormuşum. Sabaha kadar küfür ediyorsun diyor annem diyor. Uyuduğum bir iki saat diyor. Ediyorsun da ediyorsun diyor. Ediyorsun da kaldırıyorum diyor. Çok arkadaşlar ben uyurken benim annem küfürbaz, babam küfürbaz, annem deli, babam deli. Düşünün yani ben nasıl melek bir gibi.
Ben şahidim arkadaşlar. Doğru.
Ben melek gibi bir insanım onların yanında.
Vallahi doğru söylüyorsun ama.
Bak
Ailece birler.
Kazık güzelmiş be abi. Nereden buldun?
Bir dakika kapı açma. Adam konuşuyor. Kapı açma.
Ya.
ben gene iyiyim değil mi la? Az ediyorum.
Vallahi iyi az ediyorsun.
İyisin.
İyi yetişmişim. Benim babamın özlü sözleri var. Tüm internet aleminde kullandıkları benim babamdan çıkma.
Can abi yapma.
Benim babam şiirbaz. Küfürlü şiir yazar.
Mani.
Benim babama kadınlar yazıyormuş lan. Mesaj atıyorlarmış.
Allah Allah. Baban ne yapıyor? Esra Erol'u seyrediyor akşama kadar.
Esra Erol karı arıyor işte hani. Karı kadın programları.
Müge Anlı.
Düşürebilirse.
Düşürebilir miyim? Bak, bir şey yaparsa arıyor.
<laughs>
Talip oluyor. Beğendiği biri olursa zengin. Talip oluyor. Babam Esra Erol'daki kadınlar da talip oluyor, arıyor.
Oğlum sen ne kadar yumuşak adamsın lan.
Lan neyse, babama işte karı ararken numarasını bulmuşlar babamın orada. Araba ilanı vardı. Adını söylediydim. Babama mesaj atıyorlarmış sadece. Babam diyor ki ben diyor icraat istiyorum diyor.
Ne lan, bayıldım lan.
Bir şey mi ver? Ne yapıyor la bu?
Ne oldu lan?
Lan sıcak çayı bir dökeyim.
Oğlum bak.
Bak nasıl uyandırdım.
<laughs>
Çok uyanık bir adamım.
Kolonya dök kolonya.
Benim vücut biraz yumuşak ya, o yüzden <laughs> şey yapamıyorum.
Benim ellerim kerpeten gibi.
Abi senin
Vallahi bak.
Berkay bir de şey diyorlar. Sana bir soru sorabilir miyim?
eller çok kocaman ya.
Bu ne kocaman oğlum, damarlı.
Sana soru sorabilir miyim? Berkay evlendi diyorlar, doğru mu?
Aha.
Yok abi ya.
Bizi niye çağırmadın düğüne?
Vardı la, fotoğraflar vardı bunun, ben gördüm.
Ne?
Fotoğrafları vardı.
Ablam o ya.
İşte seni atmışlar hep. Niye oradan nasıl buldular o fotoğrafları la?
Vallahi bilmiyorum işte, benim kaç tane fan hesabım açmış hepsi.
Senin gerçek hesabın ne?
Söyleyeyim mi Serkan abi?
Söyle oğlum söyle.
İzin veriyor mu?
Söyle ver, niye vermeyeyim?
Kartoncu Berkay X.
X mi?
Evet.
Niye X abi? Mesela X, anti X.
Hakan abi açtı onu.
Bilinmeyen demek X.
Onu Hakan abi açtı.
Senin adına Yatibe hesabı açmışlar lan.
Ben kapatsınlar abi, ben YouTuber'ım. Ha ben sana şunu açıklamaları getireceğim. Ben YouTube kanalı istemiyorum abi. Instagram açma şeyimde yayın açacağım ya.
Yayın, ha canlı yayın.
O ileride Yatibe de aç.
Yayın için ben Instagram açacağım.
Açarsan.
TikTok da açmayacağım. TikTok yüzünden benim kuzen yok mu?
He.
Şöyle.
Hı.
Benim kuzen.
Konuşma.
Benim kuzen isim vermiyorum.
Ha, boş ver.
İsim vermiyorum. Benim kuzenim ki herkes iyi biliyor. Gelinlik giyen. Onun yüzünden TikTok'ta onu görüyorum. Açmıyorum. TikTok'ta yok.
Senin adına arkadaşlar bunun adına Yatibe açmışlar. Ne?
Kapatın arkadaşlar.
Yapmayın oğlum, adamı açmak istemiyor ben oralar.
İstemiyorum ya. Vallahi kapatın ya.
Adamın üstünden ben Berkay diye video atmışlar.
Bizim üstümüzden para kazanıyor.
İnanmazlar oğlum, inanmazlar.
8-10 tane şey var ya benim adıma fan hesabı var. Ama orijinal hesap Kartoncu Berkay X.
İyi ben görüyorum. Bir tanesi açmış Kartoncu Berkay'ın arabası.
He, bir tane de Kartoncu Berkay'ın sözleri.
Oh çayı içtim, biraz konuştu da ya, çay içemiyordum. Çok seviyorum çayı.
Yani ne bileyim ya, saçma işler yapıyorlar. Ben istemiyorum abi YouTuber kanalı ya.
Şimdi bu son bölümde bunu oynatacağız mı?
Sen oynar mısın benim filmimi?
Abi Yakup abi yok, ben dilencilik yapamam abi.
Çok kısa.
Yok ben para istemiyorum.
La ben olayım dilenci de sen oyna o zaman.
Olmaz abi. Ben başka bir şey olmaz. Ben oynamayayım abi.
Adama filmi tamamlatamıyoruz. Başrol oyuncusu sanki oynamıyor. Sanki başrolden fazla dilenci olacak.
<laughs>
Başrolden la oluver.
Oğlum ben oldum ya işte Abbas Kara.
Bak.
Abi Yakup abi ben söz verdim. Ben sözümden dönemem.
Yakup!
Ben
La Yakup! Yakup! Senin yüzünden filmde oynamıyor. Gel bir ya. Adam bir 10 saniye, 5 saniye filmde oynayacak.
oynamam abi.
Ben Yakup abiye söz verdim diyor.
Sen niye oynuyorsun oğlum?
Ben bu adam, ben Yakup abiye sözüm var. Ben dedim kimseden para istemeyeceğim. Kimseden bir şey yapmayacağım.
Lan para istemeyeceksin. Bak filmde
Olmaz abi.
Filmde.
oynayacak. Allah rızası için diyecek.
Ne film?
Elini açacak.
Abbas Kara filmi 3'ü de
Ben
Yok abi.
sadece...
50 kuruş vereceğim.
Hiç kimse bana hiçbir zorluk var.
Verirken Abbas Kara gözükecek. Evladım yapma. Ben yazdım senaryoyu.
Oğlum bu film.
Ben oynamam diyor.
Abi.
Bu filmde herkes oynuyor oğlum.
Ha?
Oğlum ben ne kılıklara giriyorum?
Bana dese ben de oynarım. Baba bana yakışmıyor değil mi?
Şimdi sana söz
Bu yakışıklı
Bana.
verdik abi ya.
olmaz.
Şimdi ben Abbas Kara oldum, bilmem ne
Sana
Bir şey olmaz.
oldum.
söz verdik abi.
Bu yakışıklı.
Oğlum bundan biz para
Sözüm var.
Bak oğlum bak bir bak beni dinle.
kazanacağız oğlum. Sana da bundan şey gelecek.
Ben istemiyorum para.
La beni dinle.
Maddi.
Bana bir şırdan alın
Doğru mu?
Beni dinle.
yeter.
Biz bunu oynayalım bak bu
Oynamıyor.
Ben ne kılıklara giriyorum bilmiyor musun?
figüran. Ali de figüran.
Hayır ne kılıklara giriyorum görmüyor musun?
Ha.
Yönetmen de benim, oyuncu da benim, başrol de benim.
La ben bana dinliyor musun beni?
Oğlum seni yıldız yapacağız işte. Film yıldızı yapıyoruz işte. Burası orası İstanbul un kapanıysa burası da İskitler.
Tamam seni başrol Berkay yazacağım, Berkay.
Zaten
Soyadın ne?
Lan biz var ya bana bak.
söylemesek bu kamera arkası.
Tamam, Kartoncu Berkay, başrol.
Bak ben TRT'de beni çağırdılar. Aa sonra Yakup da.
Teşkilat.
La oğlum dilenci yaptılar beni. Yapmadılar mı Yakup dilenci? Lan şeyde teşkilatta dilenci olamadım mı ben? Bebeği kucağımda sevdim. Sen sevmedin mi?
Ha şöyle gördüm ben seni.
He dilenci adamlar beni bir saat makyaj yaptılar. Oturdular karavana kadınlar.
Konuştun mu?
Yok konuşma yok.
Figüran Ali bu. Lakabını Figüran, Cin Ali koyduydum.
Ya bak.
Figüran Ali arkadaşlar bundan sonra.
Fark etmez kardeş sıkıntı yok.
Abi.
Figüran Ali diyebilirsiniz.
He ne dersen de.
La ben şimdiye kadar 3 bölüm figüran oynasaydım benim yeteneğimi keşfederlerdi, başrol yaparlardı. Sen daha hiçbir şey olamadın.
Şimdi sen diyorsun ya dilenci olacağım. Dün kadın birisi 50 milyon verecekti, ben almadım. Yok dedim. Hak etmenin parayı almam dedim.
Abi araba yok ki, kadın dolmuştan indi.
Arabasını sileydim, bir şey yapaydım.
Hemen şöyle sıkıştırdı. Yok abla istemiyorum. Git dedim başkasına ver. Almam abi, para almam.
Ya kardeş bu film, film oyna diyor. Aha Yakup diyor.
Yakup abi eğer izin
Ya veriyor işte ya. Uzatma.
verirse oynarız.
La veriyor işte, veriyor. Ya oğlum naz yapma, naz yapma,
Bir dakika bir şey soracağım.
Abi şey.
naz, naz yapma.
<laughs>
Bir şey soracağım. 50'yi beğenmedin de almadın. Geçen 400'ü aldın. <laughs>
O şeydi canım o.
Neydi o?
<laughs> Ama o çok ısrar etti o kadın.
Yüzümü yıkadı aman abi.
Kadın arabaya <laughs> geldi. Çok ısrar etti Serkan abi. Biz çok ısrar etti dedi, al al al. Ben dedim çok fazla al al dedi. 5-6 kere biz de kıramadık yani.
Sivilce niye çıktı buralarında?
Baksana şuradan patlamış bak. Beyaz.
Oğlum bunu Yakup, bundan sivilceler çıkmaya başlamış.
Yağlı yiyor. Yağlı yiyor kardeş. Çok yağlı yiyor ondan.
Yorgunluktan işini de göremiyor. Hep ondan oluyor.
Sen horluyor mu horlamıyor musun geceleri?
Abi şimdi ben horluyor olabilirim yani, bilmiyorum ki.
Alo. Hı.
Saat kaç oldu ya?
Saat 12 mi kaç?
Bakayım bir.
Arkadaşlar yeter mi? Kaç dakika oldu?
Yeter ya, bak da biz de işe gideceğiz.
Ne iş? Oğlum buraya ne oldu la? Buralar dökülmüş.
Tamam.
17 dakika la, sonra yüklenmiyor.
Buraya ne yaptınız lan?
Tamam.
Yakup bir kapatsana. Arkadaşlar sonra yükleyemiyoruz. Ne o?
Kapat.
Ne vereyim?
Şunu da ben de 15.
Ne vereyim? Söyle bir Yakup. Bak Yakup geldi gene.
Ben de çekeyim şunu.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Ya iki video çekeyim.
Video burada bitsin. Yükleyemiyorum. Yükleyemiyorum Yakup Bey'i. Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Ben de.